Arkadaşlar merhaba, ee, hoş geldiniz. Ee, umuyorum iyisinizdir. Evet, e, bugün e, yirmi bir Ağustos. yirmi iki Ağustos'ta e, saat on beş sıfır bir'de e, öğlen üzeri e, Kova burcunda bir dolunay yaşayacağız, deneyimleyeceğiz. E, bu Kova dolunayı bu ay içerisinde yaşadığımız e, ikinci dolunay olacak. Yani bu ay içerisinde demeyeyim, Kova burcunda ikinci dolunay olacak. Birincisi bir derecede olmuştu. Şu anki e, dolunay ise e, yirmi dokuz derecede, biraz zor bir derecede gerçekleşecek. E, o yüzden adına işte ender görüldüğü için mavi dolunay deniyor. E, şimdi bu e, dolunay enerjilerinde e, şöyle söyleyebilirim. Geçen ay başlamış olan işler, e, geçen ayki e, yirmi dört Temmuz'du yanılmıyorum, yanılmıyorsam, e, başlamış olan bir takım sıkıntılı işler veya sürüncemede kalan işler, yapılması gereken şeyler ya da başınıza gelen olaylar, e, bunlara artık e, tamamlanacağı, net bir cevabın geleceği günlerden geçiyor olacağız. E, bundan sonra zaten e, durumun sonlanışını ve netleşişini göreceğiz. E, bir de e, kozmik kadersel üçgen dediğimiz bir yapı şu an gökyüzüne hakim. otuz bir Ağustos'a kadar da bu yapı devam edecek. Bu yapının enerjileri çok güzel. Diliyorum hepinize e, güzellikler getirsin. Şimdi ben e, bu dolunayın burçlara olan etkisini şu önümüzdeki on bir gün boyunca yaşayacak olduğumuz şeyleri görmek üzere e, burç burç yorumlamak istiyorum. Koç burcuyla başlıyoruz arkadaşlar. Sevgili koçlar, destenin altını gördüm, tekrar karıştırayım. Evet sevgili koçlar, bu dolunay size neler getirecek, neleri tamamlatacak sizinle alakalı? Bir bakalım şöyle. Yükselen burcu, ay burcu, koç olan arkadaşlarım, bir bakalım size bu dolunayla birlikte gelecek olan enerji hangi yönde olacak? Şöyle çekeyim, sanki daha rahat göreceksiniz. Sevgili koç burçları, Sevgili koçlar için bir de gökyüzünden işaret isteyelim. Şöyle dursun. Ve bir de melek rehberliği isteyelim. Sevgili koç burçları için bu kozmik kadersel e, açılan üçgende kadersel döngülerin tamamlanması sırasında bakalım sizler hangi enerjilerle haşır neşir olacaksınız sevgili koçlar. Başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Emek verdiğiniz ve tamamlanmasını istediğiniz bir durumda bir takım iyileşmeler yaşayacaksınız. Evet, e, döngünün bittiğini göreceksiniz, buna şahit olacaksınız ve bırakma enerjisine geçeceksiniz bazı konularda. Çünkü e, artık bu enerjiyi e, bırakmanız gerektiğini, her ne kadar emek vermiş olsanız da e, bunu e, bırakmanız gerektiğini, tamamlanmanın bir başka şekilde olacağını, e, artık bu konuyla inatlaşmamanız gerektiğini anlamış durumdasınız. Çünkü bu konuyla alakalı bir şifalanma yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. Kendinizi kalbinizden hançerlenmiş gibi hissediyor olabilirsiniz. E, kimileriniz üçlü ilişki içerisinde olabilir. E, ya da e, birlikte olduğu kişinin işte evli olma ya da onu aldatma e, riskini öğrenebilirler. Bunlarla alakalı da diyor ki evren size e, bu bir döngüydü, bu bir öğretiydi, bu bir dersti, bu bir sınavdı. E, artık buradan gitmen gerekiyor şeklinde size uyarı niteliğinde kartlar veriyor. Siz kendinizi kısıtlanmış, eli kolu bağlı hissetmeyin lütfen. Çünkü ayaklarınız açıkta. Yani gözünüz bağlı, eliniz kolunuz bağlı olsa da etrafınız bir sürü e, laf, söz, dedikodu, düşünce bunlarla dolu olmuş olsa da ayaklarınız çözük. Yani yürüyüp gidebilirsiniz buradan. E, lütfen e, yani o karşınızdaki insanı da kendi düşünceleriyle baş başa bırakın. Yani bu, bu ana kadar düşündü de sizin hayatınızda ne değişti? Hiçbir şey. E, çünkü siz dönüşümünüzü artık tamamlamak zorundasınız sevgili arkadaşlar. Sevgili Koç burçları, size kesinlikle bulunduğunuz ortamdan E, bir uzaklaşma, bir eylem, bir bırakma e, ve şifalanacağınızı söyler kartlar geldi. E, dönüşümünüzü tamamlayın. Yani dışarıdan gelen etkenlerle zaten e, dönüşümler tetiklenir. E, ağır ve zor olaylarla, ağır ve zor süreçlerle dönüşümler tetiklenir arkadaşlar. E, sizde de muhtemelen böyle oldu. Çok emek verdiğiniz bir yerden vurulmuş olabilirsiniz. İşiniz olabilir, evliliğiniz olabilir, e, ilişkiniz olabilir. Ama gerçekten çok emek verdiğiniz ve kalbinizi çok acıtacak bir yerden e, vurulmuşsunuz. E, bu etkiyi görüyorum ben. E, bunu e, şöyle düşünün. E, bu bir dersti. Öğrenmeniz gereken bir takım şeyler vardı. Siz bunları öğrendiniz. Artık elinizde kalanın ne olduğunu biliyorsunuz. Elinizde kalanla birlikte artık dönüşmelisiniz, değişmelisiniz sonuç olarak. Çünkü e, bu dönüşümün sonunda sizi çok daha parlak, çok daha güzel bir dünya bekliyor. Yani o köprünün başındasınız artık, o yoldasınız. E, dönüşümü tamamlayın lütfen. Size verilen zararları da ilahi sisteme bırakın. Çünkü ilahi sistem bu durumun gereğini zaten yapacaktır. Yapacaktır arkadaşlar. Yapıyor da zaten. Yani yapıyor da yapacaktır da. Ee, şöyle baktığım zaman gene kartları açtığımda yani bir e, evet yani bir acı, bir çalkantılı bir durum, e, bir eylemsizlik hali, bir kendinizi kısıtlanmış hissettiğiniz bir durum. E, bunu yaşıyor olabilirsiniz şu süreçte. E, hemen hemen bir buçuk iki aydır zor günler geçirmiş olabilirsiniz ama e, evren size diyor ki bırak, bizde olasılıklar sonsuz. Yani siz e, hayatınıza kota koymayın. Yani evrenin sonsuz olasılığı var bizlerle alakalı. Sonsuz kısmeti, sonsuz e, hazinesi, sonsuz malı, mülkü, her şeyi var evrenin. Yani e, o yüzden siz kota koymayın. Yani şu olsun, bu olsun, ben hayatıma onunla devam edeyim, bununla devam edeyim şeklinde siz sınırlandırırsanız hayatınızı, e, o zaman kendinizi işte zora sokarsınız. Aynı kısır döngünün içinde kalmak durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Buna hiç gerek yok çünkü yollarınız açılmış, diyor ki size bırakmak, bırakın diyor yani. Bırakın, bakın diğer kapıları da düşünün diyor. Yani sizin fark edemediğiniz belki bir sürü kapı var. Bırakın bunları. E burada da zaten gene eylem kartı, hani harekete geçmeniz yönünde. E burada evren diyor ki biz varız, biz buradayız, sana yol açıyoruz. E burada da gene dönüşmeni e, uyaran, dönüşmeyi e, söyleyen bir kart. Yani ve uzaklaşmak kartıyla birlikte, yani şurada açtığım şekliyle dört tane eylem kartı geldi zaten. Bu ne demek? Harekete geçmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bakalım meleklerden ne mesaj? Buyurun. Bırak ve teslim ol. Seni ışık saçan sevgimizin iyilikleriyle yıkıyoruz. Kollarını aç ve avuçlarının içinde sıkıca tuttuğun sorunları bırak. Buyurun arkadaşlar. Ellerini, kollarını ve yüreğini sevgimize ve desteğimize aç. Evet arkadaşlar, bırakın. Yani az evvel bunu söylüyordum size işte. Yani melek kartlarıyla da zaten bunu e, destekledi inşallah. Bırakın arkadaşlar. Çünkü e, sistem devreye girmiş. Bir bakalım işaret kartımız ne söyleyecek? Yenilenme. <laughs> Kartlarımı gerçekten çok seviyorum. Sevgili koçlar, ben de yükselen koçum. Ee, yenilenme on beş numarayla. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla demiş işaret kartımızda. Evet arkadaşlar, öyle çünkü yani evet çok zor günler yaşatılmış, çok zor günlerden geçmişsiniz, geçiyorsunuz ve geçmekteyiz hepimiz. Çünkü zaten biliyorsunuz en son bir Oğlak Dolunay'ı vardı. Benim de Mayıs ve Temmuz videolarıma bakarsanız ve ben o kartlarda söylediğim her şeyi maalesef yaşadım. Çok da ağır şeyler yaşadım. Biraz da o yüzden videolar ve canlı yayınlar, işte seanslara ara vermek zorunda kaldım. Gerçekten zor günlerden geçtim. Ama çok şükür bittiğini düşünüyorum ben. Çünkü yenilenme, dönüşüm, değişim hepimize lazım. Bakayım Rumi ne diyecek? Tekrar şöyle içime sinmedi. Sevgili Rumi, sonuç verebilir misin bize? Kılıçların dokuz, dokuzlusu. Bu yolda ruhlar korku ile denenir. Aynen de böyleydi arkadaşlar. Yani korkuyla denendik, sınandık. Hani başımıza gelecek, geleceğinden korktuğumuz her iş başımıza geldi. Fakat bir tamamlanma enerjisinde işte o korkuyla sınandığımız ilk dolunay, bu ikinci dolunay arkadaşlar. Kılıçların dokuzlusu, kılıçların onlusu. Yani ne dedi ilk dolunayda?
Bu yolda ruhlar korku ile denenir. Kılıçların onlusunda ise harabenin altında muazzam bir hazine var. Yani bu dolunayda tamamlanacaksınız arkadaşlar Allah'ın izniyle. Eğer gerçekten iyi niyet sahibiyseniz, iyi niyetler taşıdıysanız ya da yaptığınız hatalardan, ki beşeriz, hepimizin hataları var, gerçek manada pişman olduysanız, af dilediyseniz, tövbe ettiyseniz ya da e, üzdüğünüz insanlarla helalleşme fırsatlarınız olmuşsa mutlaka ve mutlaka bu dolunayda da bunun ödülünü alacak ve tamamlanacaksınız. Şifa olsun inşallah sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Bundan sonra daha sık görüşeceğiz. Daha sık bir arada olacağız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, abone olmadıysanız da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.